Örnek, evet. Örnek yapmaya devam edeceğiz ama burada bu e, fark et, terk et ve iyileştir e, <laughs> güzel bir şey olur. E, ama sorumluluğu var bilginin, biliyorsun. Bu fark ediş bir tür yüzleşme olarak görüyorum ben fark etmeyi. Kabulde, şimdi böyle şeyde konferansta işte kadavra üzerinde konuşmak kolay. Fark et. Fark et dediğim şey e, idare ettiğin bir ilişkide idare ettiğini fark etmek. Ve idare etmediğinde sonuçlarının ne olacağını fark etmek. Bu sadece fark etmek dediğim şey oturup aa evet ya e, bir biri yansıtıyormuş, işte ben bunu fark ettim, işte kişisel gelişimde de çok ilerledim. Bu değil yani. Harbi kendi kendi yuvanda otuzu bas bakalım şöyle bir yarana. Bunu yapabilmek fark etmek. Yoksa fark ettiklerinle kendi hapishaneni yaratabilirsin. Şimdi bu yol da öyle bir yol. Bir gün bir tane danışanım böyle yandım Allah arıyor yani. Biraz da içeriden bana köpürmüş yani. Diyor ki hep mi acıtacak? Yani böyle hep mi canım acıyacak benim diyor. Ya dedim can acıması olarak görüyorsan can acıyacak. Ama girerken hani farkındalıkla ilgili çalışmalar böyle etap etaptır. Bazen işte o yüzden mürşitsiz girilmez diye bir şey vardır ama artık mürşit zamanı da bitti. Mürşit dönemi çoktan bitti yani. Kişi kendi mürşidi olmalı. Kendi yolunun yani ışıklandırıcısı, aydınlatıcısı olmalı. Arada rehberliğiyle belki pil gibi düşünürsek kendini şarj edip yoluna kendi devam etmeli. Ama orada mürşitle aslında anlatılan şey nerede duracağını bilmek. Bence bir arabanın gücünü fren sistemi belirler. Ne kadar hızlı gittiği değil. Dünyadaki en iyi arabalar fren sistemi en güçlü olanlardır. Yani bir arabanın kadrajının üç yüz otuz olmasının hiçbir anlamı yoktur. yüz doksan basarken durdurabiliyorsan o araba güvenilir bir arabadır. Güvenle ilgili çok konuştuk bu süreçte. Güven kendi hızını ayarlayabilmekle ilgilidir. Nerede duracağını, nerede devam edeceğini bilebilmekle ilgilidir. Yani bu yeni çağ öğretilerinde biraz zaman zaman arsızlığa düştüğümüz olabiliyor. Daha, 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 daha diyerek. Bu daha daha dediğin alanın içerisinde kadraj üç yüz otuzu gösterirken orada karşıda bir tavşan çıktığında duramıyorsan arabanın nereye çarpacağını hiç bilemezsin. O yüzden doğru viteste, doğru yolda, doğru hızla gitmek çok değerli. Fark edebilmek için Yani farkındalığını kendi kozandan, kendi kozanı örmek ve kendi kozandan çıkabilmek için kullanmak yürek istiyor. Bu yola giren herkese yani önce tebrik ediyorum yani. Çünkü tırtılın yaptığı şey içe çekilip kendini yok ederek bir kelebeğe dönüşmek. Yani o koza sürecini unutup bir anda kelebeğe dönüşme gayretine girebiliyoruz. İşte o danışanım da bana yıllar önce, böyle sekiz dokuz yıl önce aradı, işte çok canım acıyor. Değil mi? Burası girerken söyledim, gül bahçesi. Yani evet, kokusu muhteşem, seyri şahane ama bil ki çok yaklaşırsan dikenleriyle kanatır yani. Nerede duracağını çok iyi bileceksin. Canın yanıyorsa aşırıya gitmişsin. O yüzden edep ya hü der tasavvuf. Yani hüya edep. Haydan gelen hüya ayrı bir şey ama o da haydan gelen hüye de yani her şeyi başlatan, her şeyi var edenle buluşacak. Ama edep yahü yani o her şeyi kapsayan ve akışa, yol alışa edepli davran. Bir şeyi bu kadar dönüştürmekten, bu kadar değiştirmekten bahsederken dışarıyı dönüştüremeyeceğini, değiştiremeyeceğini bil. Yani gül bahçesini değiştiremeyeceksin ama gül bahçesiyle olan ilişkini dönüştüreceksin. Gidip dikenlerine kendini sürtmeyi bırakıp kokusundan ve seyrinden keyif alır hale geleceksin. O yüzden derviş hikayelerinde, masallarda derviş metaforlarıyla anlatan hiçbir şeye dokunmayan. Dokunmadığında yolun zaten yolcuyu dönüştüreceğini anlatan. Uğradığı hanlarda senin yaşadıkların, uğradıkların, o hanla alışverişin, hayatla alışverişin. Ama sen yola devam ettiğin sürece yol seni dönüştürebilir. Sen yolda yoruldum dersen yaşadığın tatla baş başa kalırsın. Yine bu benzer e, öğretilerin özellikle de e, şarapla e, metaforlanması, e, şarap mecazlarıyla anlatılmasının sebebi, yani ilahi aşkın insanın yani her şeyini bırakıp kozaya girecek ve o kozada her şeyini bırakıp kozadan çıkacak cesareti bulmasının e, şarapla anlatılması ve o şaraba olan aşkın ve yeniden o şarap, yeniden o sarhoşluk aslında bir hal, bir o her şey uzak, her şeyden uzaklaştıran, dünyadan uzaklaştıran, her şeye rağmen kendinden geçiren hali talep etmesinin sebebi o farkındalıktan tad alması. Eğer o farkındalıktan tad almıyorsak, biz bu yola bir edinim için girdiysek dikenler canınızı acıtır dostlar.
O yüzden o danışanıma şunu söylemiştim. Maalesef geri vitesi yok. Ve o yıllar geçti aradan. O zaman çok şikayetçiydi. Bu sefer o şarabı bir kez tatmış ama artık o şarap, şarabın tadını almış. Aşk şarabının tadını almış ve tattığı hiçbir şeyden lezzet almayan halde geldi. Ben tadımı kaybettim ya dedi. Ne kadar mutluymuşum, farkında değilmişim. Bu yol öyle bir yol. Gönüllü olacaksın aynadakine değil buraya hançerlemeye. Çünkü buraya vurursan aynadaki ölüyor. Bu nedenle ikili ilişkilerle ilgili çalışmalar, ister para olsun, ister ne olursa olsun, yani karşıda aynaladığın, seyrettiğin şeyin içerisinde benim katkım ne olabilir? Ben burada kendimi nerede kaybetmiş olabilirim ya da nerede iznim var dediğin andan itibaren o olayla mesafeleniyorsun, bak hizalanıyorsun. Ben de olayın içindeyim diyorsun. Artık savunmaya gerek yok. Ben de bu olayın içindeyim. Dışarıyla da bir işin yok, bitti. Yaşarken insan tekrar, yani bunlar şöyle, bu dediğim böyle oturup sabahtan akşama işte meditasyon ya da işte dua veya işte zikir halinde evet ya bu dünyaya bundan geldik böyle demek değil. Olayı yaşıyorsun. O anda köpürdün. Yani saldıracaksın. Ya bunu bana nasıl yaparsın? Durup tekrardan nefes almak için, o kendine gelmek için cebindekini hatırlamalısın. Evet, bunu yaptı. Bu iki. Ama bunda benim de payım var. Bu, bu benden yansıyor. Aynayı değiştiremem ama aynada seyrettiğimi değiştiririm. Aynada seyrettiğim burası. Bu durum karşısında bana ne deniyor? Yaşadığım hal ne? Kaybetme. Ha, burayı çok mu tuttum acaba? Benden bir şey alınıyor diye düşündüm. Duygumu kendimden kendime okuyorum. Şimdi artık karşımdakinin hiçbir şeyi kalmadı. Bakıyorum, okuyorum. Ah, nefes alamıyorum. Benden bir şey aldığını düşünüyorum. O yüzden bazen yazın derim. Yaz ki çıksın. Yani o dışarıya olacağına sana aksın. Yazdın, yazdın, dedin ki ha bana kendimi güçsüz hissettirdi. Hissettiriyor. Ha demek ki ben gücümü ona mı devrettim? Onu mu çok güçlü gördüm? Ondan medet mi umdum? Şimdi gerçekçi bir yüzleşme, farkındalık. İşte fark et şimdi çalışmaya başladı. Fark et. Bir dakika ya. Benim de çok işime geldi o zaman da.
Yani ona kontrolü verdim. Kendim işte onun bana kredi kartlarımı ödemesi yetti. Gücümü kullanmak ve açığa çıkarmak yerine onun gücü altına girdim. Otoriteyle itişmeye başladım. Oh be ne. Bir şunu gördük. Olay karşıda mı değil mi bana ne? Ben buna izin verdim. Bir dakika, imza var, senet var. Buldum senedi, yırtabilirim. Ben bunun ödemesini yapıyorum. Bitti. Terk et. Şimdi işte bak çalışmaya başladı. Yeniden bunu yapmakla ilgili bir durum geldiğinde, çünkü diyor yani tekrar tekrar sınanabilirsiniz bir şeyle. Sınav yerine ödeve dönüştürmek, bu yaptığın ödevi iyi anlarsan biliyorsun o dersi bir daha çalışmana gerek kalmaz. Ben o yüzden ikinci üniversite hayatımda ödevi sevdim. Konuyu bana an- anlamama yardım ettiği için. Tekrardan baktın kolaya kaçıp güçlü gördüğün birisine tamamen devrediyorsun. Ve onunla ilişkinde hiç kontrolünü yitirmişsin. O senin alanına giriyor, sen onun alanına giriyorsun. Hatırla o terazideki o şeyi. Açık açık bu kadar yakınına gelirse düşmanlık yaratabilirsiniz aranızda. Ha bir dakika, ben bunu daha önce yapmıştım. Tekrar aynı alana girmişim. Terk etmemişim ben bu alanı, samimiyim kendime. Terk et. Sorumluluğunu al. Almazsan sonrasında hani iki ay temizlemediğin evi iki ay temizlemediğin için karlı temizlemeyeceksin. Daha uzun uğraşacaksın. İki ay boyunca her hafta temizleseydin daha rahat temizlerdin ama iki ay sonra temizlersen da, yani o arada sübapları yerleştir ve al. Yüzleş. O fark ettiğin şeyle yüzleşmezsen, geçip karşısına açık açık söylemezsen sana bu yetkiyi ben verdim. İtiraf et, özgürleş.
Meltem Hanım, bir şey sorabilir miyim sonra?
Tamam. Ve sonrasında iyileştirme. Şimdi iyileştirme yapması için bir insanın daha öncesinde bu işte kendini aşağıya çektiğini ya da yapmadıklarını kabul etmesi lazım. Hani bu hekim doktor farkı diyoruz ya. Gittik, doktor çöz bu işimi, ver ilacı. İyi de bunun arkasında bu olayı yaratan bir şey vardı, etken vardı. Yani senin bu yaşadığın sağlık sorununun sebebi mide ilacıyla geçmeyecek ki. Yani senin midendeki ülser sadece mide ilacıyla geçmeyecek. Senin beslenmeni değiştirmen, senin duygu durumunu değiştirmen, bir sürü şey lazım. Yani fark ettim, bir daha yapmıyorum o işi. İyileşecek mi ülserim? Hayır, iyileşmeyecek. Benim bunun için efor sarf etmem lazım, değil mi? Ya, daha önce yaptıklarımı yapmayacağım, yapmadıklarımı yapacağım. Bu iyileştir kısmı çok önemli. O alanı mayalamak, o alanı, o enerji alanında bir etki yaratmak. Hem şuur altına bir Ha bak ben bunun için bir şey yapıyorum. Kendimi daha güvende hissediyorum ama öte yandan da gerçekten de o alanda bir e, efor göstermek. Hani hep sağ kolunla kaldırdın. Sol zayıf. Sola kaldırırken zorlanacaksın ama ikisi eşit olursa güçleneceksin. Ama sadece bir tarafa yatıyorsan, yani sağa yüklenmekten dolayı solunu her zaman daha fazla zayıflatacaksın. Bu nedenle bizim bu yeni çağ öğretilerinde gelenekten getirdiğimizi iyice yoğurarak yarına değişim getirme, dönüşüm getirme şansımız var. Kesik bir şey gibi hap alarak, yani aa bir tane şunu okudum, hop değişti her şey. Matrix'te var o. O hapta geri dönüş yok. Kendi hayatına gerçekçi yaklaşıp serap, bu serap, bu yaptığım şey serap, bu yaptığım şey kaçış. Önce kendine gidip birisine bir şey söylemekten bahsetmiyorum. Kendine, bir dakika ben burada sorumluluğumu almamışım. Ben burada alanımı korumamışım. Ben burada gücü teslim etmişim. Ben burada yarınım için bir şey yapmamışım. Tembellik etmişim. Ama ezmekten bahsetmiyorum. Yani bunu da yapma potansiyelimiz var. Lanet olsun bana değil yani söylediğim. Yapmamışım, rasyonel. Bunu nasıl iyileştirebilirim? Ha, ben artık bunu istemiyorum. Bu alandan çıkacağım. Arkadaşlarıma para verip onların beni kullanmasına izin verdim. Onların zor durumda e, ihtiyaçlarını giderip benimle kalmalarını istedim. Bunu fark ettim. İyileş, şey iyileştir. <laughs> İyi yaşa. Bunu fark ettim. Yapmıyorum. Bunu iyileştirmek için kendi ihtiyaçlarımı gidereceğim gibi. Hani kendinden kendine rehberlikle anlattığımız şey bu. Evet, dışarıdan soracağız. Evet, dışarıdan kitap okuyacağız, video seyredeceğiz, başkalarını dinleyeceğiz ama o dinlediğimiz ve olan karşısında alıp uygulayacak olan biziz. Yani iyi bir şefin yemek yapmasını seyrettik diye mutfağa girip kordon bleu yapamayacağız. Sadece yapılmasını öğren, yani nasıl yapıldığı hakkında fikir sahibi olduk hatta. Yapılmasını öğrenmedik. Yani ne zaman ocak yanıp üst üste üst üste bir şeyleri atıyorsun, o malzemelerin orada olması da yetmiş. O malzeme bilgi. Evet, ocağı yakmasını biliyorsun. Karides, bütün işte sebzeler, şunlar bunlar. Adam göstermişti, çok kolaydı o yaparken. E olmuyor. Tamam da olacak yani. Bunu yaparken neyi yapamadığını bilirsen belki yeniden adamı seyredeceksin. Yeniden bakacaksın ve bu sefer denedin olmadı ya, ikinci sefer seyrederken baktığın yer artık başka. Çünkü sen nerede tıkandığını biliyorsun artık.
Malzemenin sırasına bakmamışsın. Soğan ne durumdayken işte diyelim ki ıspanağı attığına bakmamışsın. Ha soğan, ıspanak böyle seyretmişsin. Bilgiyle ilk tanışmamızda bunu yapıyoruz. Ha öyle öyle sonra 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 sonra. Ha bir dakika. Geçtin uygulamaya. Buyurun tabağınızı sunacağız şimdi. İçeride müşteri bekliyor. <laughs> Bir dakika ya, soğan ne zaman atıyorduk? Soğan ne, nasılken ıspanak atıyorduk? Sosu ne zaman yapıyorduk? Tabağı ne zaman koyuyorduk? Ha, ikinci kez gösteriyor. Şimdi daha iyi. Üç, dört, her seferinde daha iyi. İşte o kendimize şefkatli olmaktan bunu bahsediyorum. İlk seyrettiğimiz, ilk duyduğumuz, ilk okuduğumuz anda, ilk fark ettiğimiz anda her şeyin dönüştüğünü ya da dönüşeceğini beklemek, kendi serabımızı yaratmak ve sonrasında da o alanı ben beceremiyorum ya deyip terk etmek ya da mış gibi yapmayı getiriyor. Hallettim ben o işi. Ben onları çoktan çözdüm. Hayatım ben on yıl önce aldım o eğitimleri. Kendin için aldın. Bize niye anlatıyorsun ki? Öyle değil mi? Ama bunu yaşıyoruz. Kendimiz bunu yapıyoruz yani. <laughs> Ha ben onları. Çocuktum daha ben o işi yaptım. Rüya kitabı yazıyorum değil mi? Ben diyor çocukluğumdan beri rüya kayıtları tutuyorum. Ne zaman çıkıyor kitabınız? Boş ver, seninle ne ilgisi var ki diyorum. Sen zaten biliyorsun rüyayı. Ben bilmiyorum yani yaz, yazıyorum, çiziyorum, dinlemek istiyorum. Yani açıkçası bir taraftan o kadar yapmak isterken bir taraftan da daha bir şey olabilir mi acaba soruyorum, yeniden soruyorum, yeniden soruyorum. Çünkü bence hani öneriyorum ya şu e, şeflerin hayatıyla ilgili diyorlar. Şunu görüyorum, her gün yeni bir gün onlar için. Her tabak yeni bir tabak. Her tabak. O yüzden anlıyorum yani tasavvufi yolda, felsefe yolunda mutfağın neden öğretim yeri olduğunu anlıyorum. O pişirdiği sebze aynı sebze değil. Aynı kalınlıkta, aynı şeyde değil, ateş aynı değil, adam aynı değil. Ve onu seyredince diyorum ki evet ya, her gün yeni bir gün, yani biliyorum demek pilavın altını yakmayacağın anlamına gelmiyor. Pilavdan dikkatini aldığın anda pilav yanabilir.